Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber E T S iki Multi oynayacağız. Evet, oyun oyunu anlatmama hiçbir gerek yok. Seri oyunculardaki ilk videom olarak güzel bir video olacağına inanıyorum. Ne yapalım, yola koyalım, koy, koyulalım. Tövbe estağfurullah. Sabah sabah günah sokuyorsunuz insan ya. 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 Evet arkadaşlar, güzel bir yol olacak. Bakalım kimler var. Snake uzaklaşıyor bizden. Niye acaba? Lokal. Lokal ne ki? Neyse. Haydi in biz o otel. Otele gel gelelim. Otel değil yalnız o otel. Aynen, otelin bir değişiği ismi hotel. Arkadaşlar yakında Bilal'le G T A dört Multi'de gelecek. O da çok keyifli olacak. Çok güzel olacak. Gerçekten bayağı bir keyifli olacak o da. Güzel olacak. Her şey güzel olacak. G T A'yla olunca. Neyse. Tamam, ben susayım. Susayım, susayım. Neyse ya, tamam. <laughs> Neyse tamam, abartmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi seri oyunculardaki ilk videom. Size gelişmeleri yavaş yavaş anlatayım. Sohbet ede ede gidelim. Daha çok varmış. Neyse. Evet, şimdi seri oyuncularda Call of Duty var. Don't Starve var, Can'la çektiği, Bilal'in, Bilal'in Can'la çektiği e, Don't Starve var. E, başka neler var? Başka neler neler var? Neyse. <laughs> Evet, şimdi başka neler? Call of Duty var. Call of Duty gerçekten güzel. Modern Warfare mıydı neydi, o var. Call of Duty zaten Modern Warfare, o var. O da güzel bir oyun. Öneririm. Hiç oynamadım. <laughs> Hiç oynamadım ama öneririm. İzlediğim kadarıyla Bilal'den. Önerebilirim. Oynayın lan. <laughs> Oynayın. <laughs> Sinir etmeyin. <laughs> Evet, şaka yapıyorum arkadaşlar. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Birisi Call of Duty sever. Duty yalnız. Birisi M T A sever. M T A ne alaka? G T A sever. Yani G T A dört videoları gelecek. İsterseniz ona bile seri de ben çekebilirim.
Seri seri olduk Mary. Evet. İsterseniz ona bir seri de hallederiz ama isterseniz istemezseniz yap yapmayı düşünmüyorum. Böyle diyeyim, multi çek çekeceğiz arada sırada Bilal'le. O kadar. O kadar multi idare edeceğiz. <laughs> Evet, multi multi masmavi. Bunun dışında Can'la beraber C S G O çekeceğiz. Daha başka sürprizler de olacak. Yeter lan. Ters şeritten ilerleme gel. Gerçi burası ters şerit olmuyor mu? Evet, şöyle şeridin tam ortasından gidelim. Evet arkadaşlar, hiç kimse yok. Ne neden yok? Sabahın köründe çekiyorum bu videoyu. Ama şu anda Amerika'da filan, Almanya'da, Rusya'da saat kaç acaba? Şimdi burada saat kaç saat şu an? sekiz mi? Sabahın sekizinde ne oluyor lan, yağmur başladı. Dur ben bir şeyi merak... Aa bak bu çok iyiymiş. Bazı oyunlarda arkadaşlar ikiye bastınız mı dış kamerada, yani size gösteren oyunun kamerası da ıslanıyor ama burada öyle bir şey yok. Bu gerçekten güzel bir şey olmuş. Yalnız kar yağıyor he. Karda hiç yapmaya gerek yok. Evet, Can'la beraber güzel daha başka şeylerimiz de olacak. Daha başka şeylerimiz. Evet, Can'la beraber oynayacağız. Ee, başka neler olabilir? Daha başka şeyler bayağı bir var. Yavaş yavaş arkadaşlar başlıyoruz. Kanalımız e, güzel bir kanal olmakla beraber eğlenceli. Eğlenceli, yeri geldiğinde duyarlı. Duyarlı. <laughs> Evet, yeri geldiğinde güzel bir kanal olmakla kalmıyor. <laughs> Kalmıyor. Neyse ya, gerek yok. Evet şimdi. Kaç saatimiz kalmış? Kaç saatimiz kalmış be ya? Bir saat on beş dakika kalmış be ya. Şu F altıya basalım be ya. Yılbaşı hediyelerini mi dağıtıyoruz be ya? Yılbaşı hediyeleri çok güzel bir hediyedir. yirmi iki tonda hmm, Jefferson var. yirmi üç tonda Alex var. Ne, ne salladım lan? Abi ne salladım ben ya. Dijon'dan Stokes'e, Stokes sesini kes. sıfır nokta sıfır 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 nokta. Neyse boş. Dijon'a girdik.
He, ben Stokes'ten oraya yapıyordum değil mi? Yanlış yol. Yanlış yolun bağlarına. Hadi buradan gideceğim. Hop. Allah. Allah, çık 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 ya, yola çık. Hop. Hop, bir buradan gideceğim dedim. Neden neden onu? Karlan karışık yağmur yağıyor. Sessiz kalmıştı ortalık. Bir anda çığlık sesleri gelmişti. Ya! Bir anda çığlık sesleriyle ürkülen Abdullah bir anda altına edivermişti. <laughs> Evet. Şaka yapıyorum. Altıma edecek bir halim. <laughs> İleride gişe var. Paraları almaya başlayacaklar. Paraları. Abi hiç kimsecikler yok. Bana ne ya? Of. Şimdi burada saat sekizde, Amerika'da saat dört beş civarıdır. Öğlen dört beş. Yani milletin oyun oynaması lazım. Bırakın lan işinizi, gidin oynayın. Rusya'yı hiç saatini bilmiyorum ama Amerika'nın biliyorum. Almanya'nın da ona daha yakın üç veyahut da iki gibi olması lazım. Öyle ki. Yoksa tam tersi mi? Yoksa... Yoksa tam tersi mi? Abi ben öyle şamatalıklar yapa yapa olan yolu bitirdik. Allah dur, düşeceğim. Düşeceğim, dur dur dur, düşeceğim. Düşeceğim ne lan? Yan yan yatacağız. Yan yatacağız. Yan yatacağız. Yan yatacağız. Ters yoldan girme gel. Hop. Evet, çok tehlikeli işler. Oyun dondu bir anda. Oyun takıldı. Ne donması? Takıldı da takıldı. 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 Evet, oyun bir anda takıldı. Nereden bu takılma var? Aa, aa karşıdan adam geldi. Karşıdan adam geldi. Aslanım benim. Hayırlı yolculuklar. Hayt. Ben bastım. Aslanım benim. Bir tane bile adam olsa gördük. Bir tane de bile adam olsa gördük. Aferin bize. <laughs> Evet. Neden o da şehre girdik diye tabii ki. Oha, çok pis düşecektik. Oysa ki hayatımızın ilk mevsimlerindeydik.
Eyvah, şimdi bunu park etmeye uğraşacağım ben. Şimdi ben bunu park etmeye uğraşacağım. Çüş ya, adamlara bak ta nereye koymuşlar. Ulan işleri güç gözünüz yok. Şimdi şöyle güzel bir park edişle. Neresi gün güzel la bu? Ne yaptım lan ben? Tra <laughs> ne hale getirmişim notları. Şimdi şuradan bir şunu düz düzlüğe. Düzle düzle düzle. Gerçi düzleyemiyoruz ki, sıkıntı var. Şöyle yapalım. Şimdi geri geri geri. Lan ne yaptık lan? Aman be. <laughs> Sinir ettiniz oğlum beni, bekle. Hop. Oha. Neyse ya, dur şöyle park etmiş olayım. En güzeli, dur şöyle park etmiş olayım. Evet. <laughs> Kendime uyumluyla şöyle güzel bir park ediş yaptım. Evet, herkese iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye.